Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. 5. hesabımdayım. Paket alımlarına devam ediyoruz. Kolektif gücümüz 3117. Sözleşmesi biten oyuncu kimmiş? Lionel Messi. Griezmann'ı alacaktım bu hesabı ama Messi'nin sözleşmesi bitmiş. Yenileyebiliriz ama olsun. Biz Lionel Messi'yi alalım. Gerçi 16 hesabım var arkadaşlar. Beni takip edenler bilir. Bu 16 hesabıma hem 105'lik Antoine Griezmann'ı hem de güçlendiricili menajerle 106'ya çıkan Lionel Messi paketini alacağız arkadaşlar. 69 gün 7 saatimiz kalmış. Şimdi Xabi Alonso'yu alamayacağız. 14 günümüz kalmış. Gerek yok onu almamıza. Zaten paramız yok. Fransa milli takım paketi ve Arjantin milli takım paketi güçlendiricili futbolcuyla geliyor. Messi dışında Arjantin milli takımı çöp arkadaşlar. Kendim için konuşuyorum. Yani 100-101'in altındaki oyuncu benim ilk 11'ime bırakın girmeyi, yedek oyuncularımın arasına bile giremez. Messi 106 oluyor güçlendiricili menajerle. Dikkatinizi çekiyorum. Şimdi 105 olacak. Bizde Didier Deschamps ve Xabi Alonso olmadığı için. Brezilya milli takımı çöp. Türkiye milli takımı çöp arkadaşlar. Oyuncu güçleri olarak bahsediyorum. Portekiz milli takımı çöp. İngiltere 3. sırada zaten. Zaten 106, 105, 102 Foden, 100, pardon 101 Foden, 102 Jude Bellingham. Zaten sıralama doğru şekilde yapmış Konami. Yani bu şans. Bunu kasıtlı ve bilerek yapmamıştır diye düşünüyorum. Biz şöyle her hesabımda alırken söylüyorum. Yine tekrarlayayım. Dünya Kupası apoletli teknik direktörümüz var. Lionel Scaloni. Top çevirme oyunu 87, hızlı kontratak 86. Ama gelin işte Lionel Messi 105, güçlendirici teknik direktörle işte Xabi Alonso ve Didier Deschamps'la 106 oluyor. Romero var. De Paul, Fernandez, Angel Di Maria, Emiliano Martinez, Nicolas Otamendi, Molina, Alejandro Garnacho, Buonanotte, Tagliafico ve 4000 deneyim puanından 10 tane var. Bakın bu teknik direktörü Dünya Kupası kazanmış. Her ne kadar Messi sayesinde kazanmış olsa da ve onun da illaki katkısı vardır. Bu Montella'nın hiçbir başarısı yok. Çaylak, çömez bir hoca. Bakın açıkta 88. Şaka gibi ya. Ya cidden şaka gibi ya. Yani Montella şimdi Lionel Scaloni'den daha mı iyi hoca? Ya Konami bırak bu işleri ya. Biz lafı uzatmayalım. Lionel Messi'yi alalım arkadaşlar. Daha doğrusu Arjantin milli takım paketini alalım. Lionel Andreas Messi mi? Lionel Messi diyelim biz. Uzun adını söylemeyelim. Boş verin.
Hemen kitleyelim Messi'ye. Messi kitlenir. Lionel Messi'ye. Devam et diyelim. Şimdi 106'lık Messi diyoruz ama 105 olacak. Onu tekrarlayayım arkadaşlar. Lionel Messi ücretsiz, Messi bay bay. Arjantin milli takımından aldığımız, paketinden aldığımız Messi gir içeri. Griezmann da gelirse full seviye yaptık. Şimdi otomatik dağıt demeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Otomatik dağıt dediğimizde şut çekmeye 11 veriyor. Top sürmeye 4, kıvraklığa 12, az vücut gücüne 8, hava gücüne 4, kaleciliğe 1 veriyor arkadaşlar. Bizim Messi'nin kaleciliğiyle alakalı bir işimiz yok ki. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Burası 10 olacak. Burası 8, 4 doğru. Top sürme 6 olacak. Burası da 12 olacak arkadaşlar. Şu an 105 olacak ama dediğim gibi Xabi Alonso'nun 13 günü kalmış. Oyuna yetişemeyiz. Fransa milli takım paketini aldığımızda Didier Deschamps uzun topla kontrada 88 oluyor. Hıza artı 1 veriyor. Lionel Messi 106 olacak arkadaşlar. Sadece Didier Deschamps eksik. O geldiğinde 106 olacak Messi. Burası da 105'lik Antoine Griezmann yer alacak. Kolektif gücümüz de 3126 oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.